Bu yerinde, yerinde gözün var. Banu balkon gibi yatmışsın. Fos fos uyuyorsun. Ay annesinin balesi. Ha, oo. Evet. Merhaba. Merhaba da merhaba. Ay gözlerini açamıyor gibi bir halim var. He? Öyle mi? Öyle mi gibi ya mırmırım benim. Ay çok tatlı bir şeysin sen. Kara patiklerini severim senin. Kara papikalayını da severim ben senin. Annesinin ballısı o ballısı. Oh. Ha. Öyle mi? Ay çok severim. Çok severim böyle tüyler tüyler de mi çıkıyor buralardan? Uyan da balığa gidelim artık. Bana havlama lütfen.
Ben hafta sonu arabası mıydı
Çingene.
Ya bir de
aslında.
Hayır.
şimdi kaçta çok uzun kilometrelerde olmadığı
Tanıdım.
Ama havlama diyorum.
için bunu şimdi yani
Falan bir şey yok.
Neden bana havlıyorsun?
mesela İstanbul'a gitmezsin.
Ben seni sevmek istiyorum.
Polisler durduğunda ne tüpü var?
Sen çok tatlısın ama.
Başka hiçbir şey yok.
Hav.
Polisler durduğu zaman e, şey yapıyordum böyle.
Evet hav. Kucağıma gelmek ister misin?
Abi ya, müşterim var yetişmem lazım.
Hav.
Hadi geç Arzum diyorlardı.
Evet.
Hani böyle yapıyorlardı.
No hav.
Bir tanesi bir
Nine hav. Grenada ile ilgili bir önceki bölümde tarihsel gerçeklerden bahsetmiştim. Şimdi devam edelim. Grenada tropik iklime sahip, baharatlar yönünden zengin bir adadır. Bu yüzden baharat adası olarak bilinir. Adanın en eski yerlileri Aravaklardır. bin sekiz yüz seksen beşte İngiliz Rüzgarüstü Adaları'nın yönetim merkezidir. bin dokuz yüz altmış yedide Batı Hint Adaları Federasyonu'nun dağılmasıyla Birleşik Krallığa bağlı özerk bir devlet olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş dörtte de bağımsızlığını ilan etmiştir. Pamukcuğum ne yapıyorsun orada oğlum? Ha? Sence sorun ne Pamuk? Pamuk, Pamuk, pa, pa, Pamir bir ittirsene oğlum.
Yok yok girme oğlum. Pamuk o. Benim tatlım.
Ya ne var? Ne yapacaksın orada? Seninle ilgili şeyler var mı orada? Ha? Ne dersin? Değil mi? Evet. Yok oğlum.
Şimdi dolmuşa bindim. Burada dolmuşlar Türkiye'dekinden çok farklı değil. Bu para toplayan ve yolcu toplayan kişi sürekli kornaya basıyorlar ve e, bağırıyorlar. İnsanlar binecekler mi diye sesleniyorlar. Yol değiştiriyorlar. E, oldukça hareketli. Şimdi Esin'le buluşacağız. Pazara gideceğiz. Evet. Uçuyoruz, uçuyoruz. İtfaiye. Ups. Şimdi bu neydi? Sen anlatır mısın tek?
Breadfruit.
Breadfruit.
Evet.
Kızartması veya haşlaması yapılabiliyor.
Evet, patates gibi.
O olgun olunca kızartması da güzel oluyor dedin. Ham ham ham.
Valla yeşilken de kızartılıyor.
Ha.
Olgunken de kızartılıyor ama o yeşilken ince ince kızartmak lazım.
Hem.
Yoksa böyle kuru oluyor içi biraz. Ama olgunlaşıp kızartınca hadi öbür türlü daha cips gibi, evet, ince ince olunca böyle çıtır çıtır.
Ha. Cips gibi oluyordur o zaman. Anladım. Anladım.
Olgunlaştıktan sonra da böyle kütle halinde kızartıp.
Hmm. Süper. Bu arkadaş da kesiyor. <laughs> Okay.
You're gonna write.
I say if I there for a time, or they right you like if I there, alright, alright.
I, I can't, you have to slow.
If I there for a month, you there for a month?
Slow, slow.
Uh, yeah.
Here for a month, yeah.
Alright, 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 alright.
<laughs>
I work on foreigners already, man. I work Secret Harbor for years, you know. You ever go Secret Harbor?
Secret Harbor, yeah, we're near there.
Huh?
We're in Woburn.
Alright, Woburn?
Yeah.
Alright, but my father from Woburn, you know.
You're from Woburn. Oh, maybe I see them.
My father, my father from
Your
Father,
Woburn.
father. Okay.
Yeah, but
And where do
father baba.
in Miami now, I live Saint Louis.
you live? Where do you live?
Saint Louis, but my father in Miami.
Senevis.
Yeah, but my father in Miami now.
My
Miami.
Yeah.
Your father is in Miami.
in America.
Okay.
Ah.
But I Saint Louis, I do the farming, you know. I love to farm.
Uh-huh.
Yeah, I love the soil, you know. I love to keep my hand dirty, you know.
Yeah. So where's your farm?
Yeah.
Saint Louis.
Saint Louis.
Saint David's, Saint
Ne- Nevis.
Saint Davis.
David's, Saint David's.
Nevis.
Nevis.
Yeah. That was the Prime Minister in Grenada from, Saint David's.
Sen Nevis'te.
Okay. Okay.
Saint David's.
Davis.
Saint David.
Yeah, Saint David's.
<laughs> Yeah.
Ah, so you cut a lot of the center out. Bak ben onun kadar kesmiyorum sanki ortasını.
That's for them elders, you know. That's for them ageable, that's for them ageable people. Them elders, them ageable people.
Asia.
Able, ageable.
Asia.
Ageable. Them elders people. Them elders like seventy something, fifty something years and age. Ready done. When they go home, just to wash and prepare.
Okay. Wash and
Yeah, I do it for them. Yeah, I peel it for them.
Anlamış gibi görünüyorsun.
follow him.
I peel it for them. I peel the breadfruit and give them.
Okay. <laughs>
Yeah.
Bir kısmını anladın sanki. <laughs> Thank you.
Eve götür, yıka, pişir falan diyor. <laughs>
<laughs>
Could you, could you explain to her what you do with the aubergine?
Okay, you can cut it up.
Yeah.
You put it in the oven and it fry, it almost like chips. Or you can put it in the oven, you bake it, and you put um, cheese on it.
Yeah. Ah.
Or you, when you're grilling fish, and so you put it on the, the grill, and the children will love it. There's different ways you
Yeah.
Thank you.
do it.
<laughs> Thank you. Bu bitkinin adı soursop. Dondurma gibi demişti ilk aldığımda e, Clifton'da bayıldım. Gerçekten dolapta dondurma gibi. Bu küçük muzlardan aldık, pek güzel. Ve şuradaki mangolardan aldık. Esin de mihmandarım, o iyi anlıyor bu işlerden. Evet, buradan çıkabilirsek. Şu muzlar küçük. Olağanüstü değişik ve lezzetli. İnsanların güler yüzlü ve konuşkan tavırları eğlence katıyor alışverişin paralı maralı maddeden oluşan dünyasına. Evet, şu muzlar parmağım kadar ölçü olsun. Uzun zamandır pazara gelmemenin açlığını yaşıyorum şu anda.
How much is the grape?
Greyfurt o.
Aa bak burada daha da yeşili var.
Daha da yeşili var. Aa, börülce var.
Ha ay evet. O kolu kesik adamdan börülce aldım geçen hafta.
Yoktu ama şimdi.
Yoktu.
Yoktu.
Ama onun börülcesi çok güzel. Bir de taze toplamış. Bazen çünkü tohumlu falan şey oluyor ya hani ay bu sefer ayıklaması der.
Hmm. Kılçıklı olur.
Aa, bu da biraz
Bak kenarından kıvırıp.
endaze börülce.
<laughs> Endaze börülce, evet. <laughs> Çok güzel. Boynuna kolye yapabilirsin.
Hmm.
Nasıl?
Hmm, çok güzel. Ay harika.
Alalım bundan o zaman. <laughs>
How much is this? Is it the same or can I can I take some from here? Torbanın içine. Ay sen ben de sonra ben fiş çekmek
Tabii ki. Can I take video? Can I take video? Thank you.
Fotoğrafta çekiyor.
Ee, şunlar ne kadar güzel.
Wow. Uh, yeah.
Burası böyle kafe gibi. Masalar var. İster yemek alıp oturuyorsunuz, yiyorsunuz. Bu bey de Kübalıymış.
Neymiş? Bu beyefendi Türk olduğumuzu öğrenince Müslüman olduğunu söyledi ve bildiği kelimeleri tek tek söyledi. Biraz da yaşamından bahsetti. Artık yemek vakti. Kendimizi pazar tezgahlarında tropik meyveler ve sebzeler arasında kaybedip acıktığımızı fark etmedik. Geç kalırsanız dükkanlar kapanır ve aç kalırsınız. Şimdi bize tabak mı hazırlayacak?
Tabii tabak hazırlayacak.
Süper.
Grenada usulü bir öğle yemeği.
Huhu.
What's this?
And breadfruit.
A breadfruit. What's pro Persian?
Persian like um, fig, banana.
Hmm.
Okay.
Güzel.
Breadfruit?
You have any? You have any here?
Yeah.
Aa, gerçekten ekmek gibi. Kupkuru.
Güzel.
Hı?
Yani bu haşlanmış kupkuru değil. Bir de bunu bu ha yeşilken kızartınca o zaman daha bir kuru oluyor içi.
Hmm, ama çok lezzetli.
Çok ben bence çok güzel. Benim çok hoşuma gitti.
Evet. Burası amcanın mutfağı.
Yeah.
Yeah, hello.
<laughs> Okay.
<laughs>
That's it. That's no problem.
Yeah, thank you.
Yes, no problem.
Burada buzdolabı var. Çok güler yüzlü. Bize şimdi neli hazırlayacak? Ee, e, evet.
Breadfruit,
Banana,
plantain, ha banana.
Banana.
plantain.
Mm, yummy. And salad.
Şey, hindi var galiba.
Mm. Wow. It's a big plate. Şunlar...
Aa, bu ne biliyor musun? Guava.
Aa, bu mu guava?
Evet.
Aa, meyve suyunu sevmiştim.
Ay, guava ben bayılıyorum. Tek problem teknede yenemiyor çünkü çekirdekleri e, çok iri.
Akıyor mu? Wow.
Ah.
Ah, thank you. Plantin, ekmek meyvesi, mısır unuyla yapılmış bir tür hamur, salata, pilav ve hindiden oluşan tabağımızı hazırlayan büfenin sahibi çok güler yüzlü ve kibar bir beyefendiydi.
Ay, yağmur yağıyor.
Kasırga sezonu yağmur açısından oldukça zengin. Yağmur yağıyor, heçler kapanıyor. Kısa süre sonra yağmur duruyor, heçler açılıyor. Bu ritüel sürekli tekrar ediyor.
Baksana nasıl sağanak geliyor Gülnur. Bak.
Evet.
Bak sağanak geliyor.
Hop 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 hop.
Bak bak bak.
Ne güzel çalıyor.
Afiyet olsun. Grenada Prickly Bay'den selam olsun.
Evet. Olsun. Kalbi kırık serseri.
Kalbim aşkının esiri, sevdim oldum bir serseri.
Arkada da dolunay.
Deli ettin ah beni deli, kalbim aşkının esiri.
Vallahi kalbim aşkının esiri Pamuk'um, oğlum benim.
Sevdim oldum bir serseri.
Biz Nesrin Sipahi'yi çok beğeniyoruz.
Evet. O zaman afiyet olsun abi. Ne diyelim.
<laughs> Sen
Evet hanım. Afiyet olsun.
olsun vallahi.
E tabi de bu şarkı söylerken Galip abimi de anmadan geçemeyeceğim. Şimdi burada olsaydı Galip abim beraber şa- beraber şakırdık Galip abimle.
Beraber şakırdınız. <laughs>
Biz biraz özlemişiz memleketi bugün.
Evet.
Evet ya, biraz özlemişiz memleketi. Dönelim artık yavaş ya. Bu arada rakının da sonuna geliyoruz. Bitmek üzere.
Sen Martin rakısı.
Evet. Mesut, Mesut'un <laughs>
<laughs> Sen Martin Teker rakısı. <laughs> Sevgili Mesut sağ olsun. Rakısızlığımıza derman oldu. <laughs> Yalnız bu da son Bergama tulumumuz.
sağ olsun Ulaş Ulaş vermişti bize.
Evet.
Ulaş'ın verdi.
Ta yola çıkarken.
Daha yola çıkarken Ulaş'ın verdiği Bergama tulumu.
Evet. Bir torba peynirden
Aynen. Evet.
bir bu tulum kalmıştı.
İk- İkmal yollarımızın sonlarına. <laughs>
<laughs> Yolun yarısında son kurşunu attık yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Koşuya hazır birileri. <laughs> Süper.
Vallahi ben yürürüm abi.
<laughs> Hop.
Ya çünkü öyle bir laf var biliyorsun. Yürüyebiliyorsan koşma, oturabiliyorsan yürüme, yatabiliyorsan yürüme vesaire gibi hani.
Grenadalıların her cumartesi düzenlediği yürüyüş ve koşu organizasyonunun adı Hash. Zorlu bir parkur olduğu için ben katılmadım bu sefer. Pamir, Jens, Arzu ve Çingene gitti. Maç var maç. Voleybol maçı. Atatürk'ün voleybolcu kızları destan yazıyor.
Evet, yeni saç modelim. Şöyle hafif öndekileri de alayım. Ah, harika oldu. <laughs> Bunları yiyeceğiz. <laughs>
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Deniz sultanlarını içiyoruz.
Sultanları, teşekkürler.
Şerefe.
Sağ ol. Şerefe.
Teşekkürler Arzu bu güzel yemek için. <laughs> Şehir içinde küçük bir çikolata evi. Kakaonun tarihini duvardaki resimlerden görebilirsiniz. Her boy, her lezzette çikolata alabilirsiniz. Burada hediyelik eşyalara bakarken kahvenizi yudumlayıp lezzetli tatlılardan yiyebilirsiniz. Adanın tarihinin sayfalarını çevirmeye devam edelim. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda kansız bir darbe ile Maurice Bishop iktidara geldi. Ücretsiz sağlık sistemi ve yeni okulların inşasına odaklandı. Turizmi teşvik etmek için Point Salin Havaalanı inşaatına başladı. Havaalanı inşaatını destekleyen Sovyetler Birliği ve Küba ile iyi ilişkiler kurdu. Bu durum Amerika'yı rahatsız etti. Reagan döneminde Grenada'ya Amerika Birleşik Devletleri kapsamlı bir boykot uyguladı. Bishop ne yaptıysa olumlu karşılık göremedi. Bunlar herhalde demirden yapılmış. <laughs> Pasarellası da bizimki gibi ince uzun. Günübirlik gezi tekneleri ve balıkçı teknelerinin bağlı olduğu bu büyük liman Grenada'nın merkezi Saint George'da. No problem. Bu büyük limanın sonunda giriş çıkış işlemlerini yaptığımız Port Louis Marina var. Şurası okul. Sanat okulu. Sanat Science yazıyor sanki. Güzelmiş. Burası kocaman liman. Konteynerlerin olduğu yer. Karşısında da böyle küçük küçük kulübecikler var. İstediğinizi alıyorsunuz. Yeme içme, müzik, karpuz. <laughs> Çok güzel. Herkes bir şekilde renklendirmiş hayatını. Marina'ya da geldik. Çok güzel bir yürüme yolu. Avrupa'dan bu yana gördüğümüz şu. Her marinada yelkenli de var. Böyle küçük tekneler de var. E, katamaranlar da var. Motor yatlar da var. Yani biz yelkenci istemiyoruz. Arttıralım fiyatları. Motor yatlar gelsin diye bir şey yok. Güzel bir marina. Biraz evvel e, ön tarafını gördüğümüz sanat okulu ta buraya kadar devam ediyor. Koca bir burnu döndük. E, yani marinaya çıkıyorduk şu yoldan. O yolun arkasındaydı giriş. Çocuk sesleri geliyor. Büyük bir okul belli ki, lise gibi. Nerede benim çok sevdiğim kamyonlar. Belki bir gün kullanma fırsatım olur. Bayılıyorum o Amerikan kamyonlarına. Böyle cici bici binalar var. Yani buraların bence en büyük özelliği ve güzelliği de bu zaten. Binalar hepsi birbirinden farklı. Hepsi renkli. Yes! <laughs> I take your video. <laughs> Yes. <laughs> Bu dattaralat kornaya basanlar da bu arada minibüsler. Ama şunlara bakar mısınız? Doğal yaşam başlamış. Ay çok güzel. Marinada hem böyle tonozda bağ, e, olabiliyorsunuz, hem bağlanabiliyorsunuz. Çok keyifli bir yer. Böyle gün batıyor. Burada bazı tekneler tonozda, bazıları demirde. Biz demirdeyiz. Şöyle göstereyim. Ay burada da mavilik ne kadar güzelmiş. Her akşam bir başka kızar, kızarıyor, başka renklerle kızarıyor. Çok acayip. Evet, bu maymun da Pamuk. Bütün gün uyukladı. Şimdi geldi.
Şoförünüz dolmuşa kaç kişi sığar testini yapıyor. Grenadalılar tarafından her cumartesi düzenlenen hash koşusu Uzak Doğu'da İngiliz garnizonlarında askerler tarafından spor aktivitesi olarak başlamış. Buraya da İngilizler tarafından getirilmiş. Her hafta farklı bir güzergah oluşturuluyor, Facebook sayfasında yayınlanıyor.
Paslanmışız ya.
E biraz.
Entertainment is set. It's going to be a really, really filled.
Şimdi kayıt mı oluyoruz?
Right, hashers. Good afternoon, hashers.
Pamir.
Her katılımcı bir miktar para veriyor.
All the first time hashers, can everybody make sure they go across to the blue tent and sign in?
Bu paralar ile okullara, öğrencilere yardımlar yapılıyor.
Go across to the blue tent, sign your name on the form.
No falls trail. So we, we in for a good one today. It's about the trail is about half an hour long, all together. So you're gonna be back here before you're
Yerlere şöyle konfeti atıyorlar ki takip edilebilsin diye. Sık sık yerde beyaz kağıtları görüyorsunuz. Şöyle.
Zaman zaman yoldan, zaman zaman da böyle ağaçlık alanlardan geçiliyor. Etrafınızdaki insan sayısı gittikçe azalıyor.
Bakalım sonuna kadar gidebilecek miyim? Biraz inişli çıkışlı çünkü. Ama mis gibi kokuyor.
Bu haftaki güzergah geçen haftaki güzergaha göre biraz daha kolaydı.
Evet, uzun ince bir yoldayız vallahi. Herkes herhalde iki yüz üç yüz kişi vardır. Şöyle arkadan gelenler de var. Bunlar muz ağaçları. Daha önce Kanarya Adaları'nda da girmiştik muz bahçesine. Ay, çok güzel.
Her yerde o konfetilerden var. Arkamızda güzel bir Alman kurdu var. Oh, ben de onun gibi dili dışarıda <laughs> kaldım. Pamir Bey keklik gibi sekiyor da.
Ha bak o flamboyant şeyden var. Flamboyant şeyden var.
Aa, evet. Mangrove'ların içine girmemiştik hiç. Şimdi o mangrove'ların içinden <laughs> geçiyoruz. Biraz kokulu. Hafif sinek de var. Sapların hepsinde yengeç var.
Right, you all, if, if you, you made it today, it was a tough trail today. You all should be
Hash koşusuna ilk defa katılanları tamamladıklarında bir sürpriz bekliyor.
The flash will go off and you will be, you'll be a part of hash history forever. Right, so on three, one, two, three. One. Oh, part of the deal was a free beer. That, that's it. Let's give it two. Two. All right, good sport, good sport, give a round of applause. All right.
Çingene. Görüyor musun? İçeri kafasını. Aferin. Oo, yerim ben seni.